Oy canım.
Merhaba çocuklar. Bir bay bay yapın hadi.
Baba.
Asil sen de bay bay yap. Bak buraya bak. Bana bak, bay bay.
Baba.
Bay bay.
Annem yapma.
Bugün biz Pakize ile
Yapma.
oynuyoruz. Size dedik bugün Pakize'yi gösterelim. Şimdi bırak sen babası onu. Asil Aslan'ın üstüne. Asil Aslan üstüne.
Gel.
Ay ay ay.
Uzat kolunu. Çıksın üstüne Asil Aslan.
Ay.
Uzat kolunu oğlum.
Ben hiçbir şey yapmadım. Ay. Oğlum neden yapıyor? Yapma.
Kolunu uzat, koluna vereceğim.
Baba bana versene.
Şöyle uzat. Şöyle uzat. Gel.
Ay ay.
Evet. Şimdi gezdir hadi onu birazcık.
Ay. Ben gezdireceğim sonra.
Gezdir. Tamam şimdi Asil Aslan'dan sonra. <laughs> Ay.
Pakize gel buraya.
Pakize. Pakize. Hiç yerinde durmayan bir Pakize.
Arkadaşlar Pakize çok yaramaz.
Evet, Pakize çok yaramaz değil mi Asya? Korkma korkma, çekyatın üstüne bırak. Koltuğun üstüne bırak.
Ay.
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 Ay bak.
Ay.
Eline gelmez, kolunda duruyor bak şimdi. Ay çok tatlı. Ah.
Arkadaşlar bir de kısa oluyor. Ne yapacağım? Arkadaşlar.
Bizim kuşumuzun ismi Pakize. Bir tane daha kuşumuz var.
Ama o çok fazla.
Onun ismi de Süleyman. Ama o daha ele alışmadığı için. Korkma korkma, şimdi Zeynep Asya'nın üstüne çıktı.
Gel. Evet. Beni çok seviyor. <laughs> Öpüyor beni arkadaşlar.
Asya'nın saçına girdi.
Beni öpüyor arkadaşlar.
Göremiyorum ki.
<laughs> Yorgan gibi geliyor benim saçım arkadaşlar.
<laughs>
Anam.
Şimdi Asil Aslan'ın üstüne mi koyalım onu?
Oy güzelim gelmiş.
Saçına olmaz, kafana olmaz. Ha, koluna kolun.
Baba benim kafama koysana. Benim kafamı koyamam. Yapma. Yapma. Ne istiyorsun sen?
<laughs> Yuvasına gitti.
Evet.
Bak diğer kuşumuz da burada çocuklar. Onun ismi Süleyman, söylemiştim zaten. O daha yeni geldiği için bize alışmadı.
Ama gel. Gel buraya.
Pakize uzun süredir bizlerle beraber.
Daha bebekken arkadaşlar. Bebekken bizdeydi o. Şimdi 3 yaşında.
Asya. <laughs> Şimdi biraz Asya'da dursun ama. Ay, hadi gezdir birazcık. Kuşun canı çok sıkılmış Asil Aslan. Hadi gel. <laughs> Gıdıkladı mı? Heh, uçtu zaten Pakize de. O da sıkıldı.
Baba.
Babası sen al.
Ay, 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 ay. Ya Pakize, sana çok kızdım.
<laughs> Asya, seni niye istemiyor Pakize? Senin saçlarından huylanıyor herhalde. Rahat edemiyor saçlarından.
Hayır, o benim saçlarım
Bak bana dön. Ha, telefona dön.
beni öpüyor.
Çok tatlı değil mi çocuklar? Sizin de var mı muhabbet kuşlarınız? Hı?
Bu beni öpüyor.
Korkma.
Arkadaşlar bu beni ısırmıyor, öpüyor.
Öpüyor mu?
Evet.
Sen de onu öpüyor musun?
Onu öpemem, o ısırır.
Evet, şimdi Asil Aslan ağlıyor. Asil Aslan duramadı yine kuşsuz. Ne onunla ne onsuz. Bak Asil o da uçtu ya. Bak geldi geldi geldi. Hadi şimdi kolunu uzat. Kendisi gelsin. Tamam ha, kızma. Uzat kolunu. Gel gel gel, çık çık. Hadi Pakize. Nazlanma. Ah, çıktı. Evet, Asil Aslan'ın kolunu aç.
Arkadaşlar şu anda konuşuyorlar.
Evet, onlar konuşuyorlar. Dur bana bak Asil, bana bak. Ay, yavaş yavaş. <laughs>
Pakize ne yapıyorsun? Pakize ne arıyorsun sen orada?
Hadi.
Ne yapıyorsun orada?
Pakize'yi artık yuvasına koyalım mı? Hı?
Çok korktu.
Koyalım mı? Koyalım mı Asil Aslan Pakize'yi?
Ölecek bak şimdi korkudan.
Çek. Koltuğun altına gitti.
Ya of Pakize.
Hadi ben kapatıyorum telefonu. Hadi bay bay yapın. Hadi Asya'cığım bay bay. Asya'cığım sen de bay bay yap. Öpücüklü yap. Ah, sizi seviyoruz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve like atmayı.
Evet, like atmayı da unutmayın lütfen. <laughs>
Baba.